Payitahta döndü Müftü Efendi. Üstelik isyan eden İlyas Paşa'nın kellesiyle dönmüş.
Âlâ. Devleti Aliye'ye baş kaldıran herkes layık olduğu cezayı bulmalı.
Doğru dersiniz Ahizade Efendi. İnşallah Sultan Murat, İlyas Paşa ile beraber size duyduğu şüpheyi de gömer. Sizi de itham etmişlerdi.
Hata ettiğimi düşünmüyorum. Bu sebeple de korkmuyorum.
Gözden çıkardılarsa bahane bulunur elbet. Bir şeyler yapmazsak korkarım. Yarın öbür gün Yahya Efendi'yi tekrar Şeyhülislam görebiliriz.
Ben yaşadığım müddetçe böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Beni korkutan da bu zaten. Sultan Murad'ın öfkesi giderek büyüyor. Şehzade, paşa, Şeyhülislam demeden ilk kimin boynunu vuracak acaba?
Bilmez gibi konuşma Sinan Paşa. Nerede görülmüş bir Şeyhülislam'ın katledilmesi? Baki değil.
Tahta Sultan Murat, arkasında Kösem Sultan oldukça başımıza her an her şey gelebilir. Bu sebeple teklifimizi bir kez daha gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Şehzade Beyazıt'ın arkasında durmanız hepimizin hayrına olacaktır.
Nizam-ı alemin tesisi için hiçbir vakit elimizi taşın altına koymaktan çekinmedik, çekinmeyiz. Lakin merak ediyorum. Şehzademiz de iktidara sizin kadar hevesli mi? Bizzat konuşmak isterim.
Ahizade Efendi ile konuştum. İhtiyar kurt ayak diriyor. Her ne kadar kabul etmek istemese de Sultan Murad'ın kendisini gözden çıkardığının o da farkında. Er ya da geç bizimle ittifak kuracak. Lakin emin olmak istiyor.
Neyden emin olmak istiyor?
Şehzademizin tahtı isteyip istemediğinden. Bu sebeple Şehzade Beyazıt'la görüşmek istiyorlar.
Zinhar olmaz. Henüz vakti değil. Bayezid'in abisine olan sevgisi malum. Vaziyeti öğrenirse karşı çıkar.
Validem,
Bayezid, civan merdim. Allah'ım esirgesin seni. Nihayet döndün. Gözüm yollarda kaldı.
Şehzade Hazretleri, hoş geldiniz. Çıktığınız ilk seferden büyük bir başarıyla döndünüz.
bu bizim zaferimiz değil Sinan Paşa. Hünkârımızın zaferi. Adeta tek başına fethetti kaleyi. Biz yalnızca seyrettik.
Civan merdim. Yüzün niye gölgelendi böyle? Canını sıkan bir şey mi var? Ne oldu?
Sinan Paşa ile gizli saklı ne konuşuyordunuz?
Ne olacak? Senin savaş meydanındaki mertliğini anlatıyordu bana. Paşa'ya itimadın yok mu yoksa? Seni yıllardır korudu, kolladı. Bize sadık kulumuzdur.
Paşa'ya itimadım elbet var. Lakin böyle gizli saklı buluşup konuşmanızı istemiyorum.
Başka çaremiz mi var? Kösem Sultan işitirse bütün hayallerimiz suya düşer.
Ne hayalinden bahsediyorsunuz validem?
Bayezid, oğlum, seninle hakikati konuşma vakti geldi. Sen kabul etmek istemesen de biz bir savaşın içindeyiz.
Ne savaşı validem? Kime karşı savaşıyoruz? Hünkâr abime mi?
Hem ona hem de Kösem Sultan'a karşı. Seni korumak ve bir gün hak ettiğin tahta çıkmanı sağlamak için ne lazımsa yapacağız.
Beni ateşe atarak mı koruyorsunuz validem? Kösem Sultan en ufak açığınızı kolluyor. Bu gizli hesaplarınızdan haberdar olursa ne olur sanıyorsunuz? Ben bu savaşta yokum. Abime zinhar ihanet etmem. Siz de her ne yapıyorsanız derhal vazgeçin.
Bayezid, şehzadem!